Sürecinde bir Kıbrıs dayatması var diyordu bir kısım aydınlar.
Vardı.
Bir kısmı da diyordu ki bu Kıbrıs dayatması değil, aslında doğal olan isteklerdi. Şimdi o dayatma diyen grup da tıpkı sizin söylediğiniz gibi vardı. Çünkü karşı taraf anladı ki biz bu sefer kararlıyız, isteklerimizde de haklıyız. O yüzden uzlaşma, konsensusa gidilmeli. Bu noktadan sonra Avrupa Birliği giriş sürecinde Türkiye'nin yeri ne olabilir?
Şimdi iki sorun çözülünce, yani Kıbrıs'la bu ordu meselesi, Avrupa ordusu ki onu da mühimsemeyin, öyle mühim bir şey değil.
Değil mi?
O Avrupa'nın Amerika'ya karşı aşağılık duygusundan dolayı kurduğu bir ordudur. Çünkü Avrupa hiçbir şeye baltaya sap olamamış, liderliği olmayan bir kuruluştur. Yani devletler tek tek. O Bosna'da 300 bin kişi ölürken hiçbir şey yapamadılar. Amerika geldi, bombaladı ve NATO'yu da zorladı. Onları kurtardı. Kosova'da öyle.
Dolayısıyla kendilerini bulmak için
Şimdi bunlar diyorlar ki ya hep Amerikalılar bizi kurtarıyor. Biz de kendi başımızın çaresine bakalım. İşte 60 bin kişilik paramız da var. Biz harcayalım. Hep Amerika'nın eline bakmayalım diye ordumuzu kuralım.
ordumuzu kuralım dediler. Evet.
Ama kursalar bile ben size açık bir şey söyleyeyim. O ordu hiçbir işe yaramaz. Onları tatmin eder.
Evet.
Ben Avrupalıları dünya politikası bakımından, globalizasyon bakımından fazla beğenmiyorum. Çok daha dar görüyorum. Amerika'nın hepsini değil ama Amerika'da daha global düşünen çevreler var. Onları daha takdir ediyorum. Amerika'dan sonra da dikkat ettiğim ikinci nokta Londra'dır. Yani Washington DC ve Londra.
Evet.
Yoksa Avrupa'nın diğer politikacılarında fazla bir şey yok. Yalnız şunu söyleyeyim Türk milletine. Yani biz <laughs> Avrupa Birliği'ne girdiğimiz zaman birdenbire bir şey değişmeyecek. Yani cebimize para girmeyecek.
Peki bu nasıl bir süreç? Önce şunu öğrenmek istiyorum. Sizin görüşlerinize göre ne kadar zaman sonra biz Avrupa Birliği'ne gireriz? Girer miyiz ve ne kadar zaman sonra?
4-5 sene sonra gireriz.
4-5 sene. Peki ne ifade edecek?
Girdiğimiz zaman da Avrupa Birliği'nin verdiği hiçbir şey kalmayacak bize. Yani elma şekerinin sapı kalacak bize.
Evet, çünkü herkes her şeyi paylaşmaya başladı bile.
Tamam. Bakın bir örnek vereyim size. Bugün Avrupa Birliği senede 47 milyar dolar tarıma sübvansiyon veriyor. Biz bugün Avrupa Birliği'nde olsaydık 5 milyar dolar avanta para alırdık. Bedava sübvansiyon.
5 sene sonra girince ne olacak?
Sıfır.
Hiçbir şey alamayacak.
Sıfır. O programlar bitiyor.
Dolayısıyla Gümrük Birliği'ne
Mesela bizim zeytincimiz alırdı, tütüncümüz alırdı, bilmem ne pancarcımız alırdı, herkes alırdı. Çünkü bütün Yunanistan, İspanya, İrlanda, Portekiz, İtalya böyle besleniyorlar. Hatta Fransa bile. Şimdi bütün tarıma Avrupa'nın o kadar gaddar bir sübvansiyonu var ki biz diyoruz ya köylüye sübvansiyon yapıyoruz, o hava. Bizim yaptığımız hiçbir şey değil Avrupa'nın yanında. Biz akıllı sübvansiyon yapmıyoruz köylüye. Yani köylüye sübvansiyonu biz, o birlikler var dev gibi, onlar vasıtasıyla bir sürü parayı Har vurup harman savurarak veriyor.
Ama yine de ne olursa olsun Avrupa Birliği'ne girmek gerekiyor mu?
Aa, bir dakika bir şey söyleyeyim. Ben işte şunu söylüyorum.
Evet.
Avrupa Birliği'ni gözünüzde büyütmeyin bir. Bugün olsaydık iyi olurdu.
İmkanlardan yararlanırdı.
20 sene evvel girseydik Türkiye müthiş olurdu. 78'de Yunanistan girerken biz de girseydik Türkiye bugün çok değişik yerde olurdu.
Tabii. Bundan dolayı o zamanki politikacıları da yargılayabilir miyiz?
Ama 5 sene sonra girdiğimizde yargılar. Ama Türk milleti çok çabuk unutuyor. Ya bizim millet saftorik yani.
Değil mi? Pek çok fırsat elimize geçmişti Avrupa Birliği'ne girmek için. Bunlar değerlendirilmedi, reddedildi.
Bunun hesabını millet soracak. Sen mesela diyelim ki çok fakirsin ama 7 sene evvel bir hadise oldu. Biri sana felaket kazık attı. Senin malını çaldı götürdü. Onu unutur musun? Unutmazsın.
Tabii.
Ama Türk milleti unutuyor. Bakın 78'de biz Avrupa Birliği'ne Yunanistan girerken bizi resmen davet ettiler. Siz de gelin dediler.
Ama biz girmedik. Şimdi çabalanıyor.
Biz dedik ki kriz var, girmedik dedik. Ve onu Bülent Ecevit beyefendi yaptı. Onun kadrosu yaptı. Kimler olduğunu 78 kabinesini açıp bakıp okusun Türk milleti. Ondan sonra daha önce yapılanlar var. 1960 darbesi.
Evet.
59'da Fatin Rüştü Zorlu ilk imzayı atan adamdır. Yani Türk milletini Avrupa Birliği'ne zamanında sokmayarak bu fakir perişan duruma biz getirdik. Ama şimdi 5 sene sonra girince de bu beklentiler olmayacak. Neden? Çünkü adamlar bu tip kredi ve yardım programlarını kaldırıyorlar. Ben onun için böyle fazla bir şey ümit etmeyin diyorum.
Dolayısıyla da her seçtilerini kabul etmeyelim diyorsunuz.
Hatırlıyor musunuz? Tabii 6 sene evvel Gümrük Birliği.
Şimdi onu soracaktım. Gümrük Birliği'ne girdik, Avrupa Birliği'ne girmedik. Pek çok alanda da Gümrük Birliği'ne girmiş olmanın acısını çeker durumda iş adamları.
Evet, evet. Her sene 10 milyar dolar kazık yiyoruz.
Bu alandaki değerlendirmeniz ne? Evet.
Bizim gibi fakir bir ülke her sene 10 milyar dolar Avrupa'dan kazık yiyor.
Çünkü Gümrük Birliği'ne girdik.
Evet.
Avrupa Birliği'ne girmek için gerekliymiş gibi.
Onlar bize bütün mallarını rahatça satıyorlar. Bizim mallara ambargo bilmem neler biz satamıyoruz. Minimum 10 milyar dolar her sene bizim eksimiz var. Yani Avrupa'yı biz besliyoruz.
Sayın Tibuk,
O zaman hatırlayın, Gümrük Birliği'ne girmek için ne şamata yapılmıştı. Oo, düzeleceğiz, yabancı sermaye gelecek, Türkiye kalkınacak.
Sayın Çiller, evet, evet, evet.
Yani
Sayın Tibuk, geçen haftaki programımda konuğum Sayın Sami Cohen idi. Sayın Cohen, Avrupa Birliği'ne girmemiz gerekir. Eğer Avrupa Birliği'ne girmezsek küme düşmüş oluruz. Şu anda birinci ligdeysek daha alt liglerde oluruz, oynarız demişti. Dolayısıyla ne olursa olsun biz Avrupa Birliği'ne girmeliyiz.
doğrudur.
Bu soruyu da sorduğumda peki biz Avrupa Birliği'ne girdiğimizde imkanlardan yararlanabilecek miyiz? Yine imkan kalacak mı? Kalacaktır tabii ki mutlaka dedi.
Hayır, hiçbir imkan kalmıyor.
Ama siz şimdi çok farklı bir tablo söylüyorsunuz.
Şu an bu işi bilen biri olarak söylüyorum ben. Adamların programlarında mesela 2 sene sonra şeyin ne kadar düşürüleceği, tarımsal desteğin, 4-5 sene sonra tamamen kaldırılacağı yazılı.
Evet.
Diğer kredileri de öyle. Sonra Avrupa Birliği'ne siz girdiğiniz zaman birdenbire zenginleşecek misiniz? Hayır, Avrupa Birliği'nin fakir üyesi olarak kalırsınız.
Bakın Avrupa Birliği'nin iyi taraflarını biz kaçırdık. Nereye giriyoruz biliyor musunuz? Dev gibi bir bürokrasi var. Brüksel'e gidin. Dev gibi binalar, içinde binlerce, on binlerce memur çalışıyor. Maaş alıyor yüksek. Ne yapıyorlar? Tahmin edin bakayım. Çikolatanın standartları. 20 bin sayfa. Peynir, bilmem ne. Bu saçma sapan şeylerle uğraşıyorlar. Yani Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye çok faydası olmayacak. Türkiye kimin faydası olacak biliyor musunuz? Akıllı bir idare gelirse olacak.
O zaman.
O kadar. Yoksa Türkiye mesela bugün Türkiye akıllı bir idare gelse Avrupa Birliği'ne ihtiyaç yok ki. Al tedbirlerini, ekonomi canlansın, vergileri düşür, finansmanı rahatlat, Avrupalı bile fabrikasını gelip taşısın. Bizim aydınlarımız düşünce hakları şu bu konusunda Avrupa Birliği'ne <coughs> girelim diyorlar ki onların sayesinde demokratikleşelim diye. E be kardeşim sen kendin demokratikleş. Git meclis olarak bütün o aptal kanunları değiştir. İnsan haklarına dayalı, düşünce hürriyeti, insanların hürriyetine onları sen getir.
Peki meclis şu anki mevcut durumda, yani gerçekleri konuşuyoruz her zaman programımızda, siz de biliyorsunuz ki şu an meclis hiçbir şekilde bu değişiklikleri kendiliğinden yapmaya niyetli değil.
Yani
Ta ki Avrupa Birliği'ne girme süreci başladı ve bu süreci işletmek için onların direttiği bazı değişiklikleri yapmak zorunda olana kadar. Hatta Amerika'dan destek gelmesi için de yapmamız gereken değişiklikleri hızlandırmak hissedene kadar. Şimdi kendi kendine bunu yapmayan bir ülke olarak vatandaşın sorgulamasının da hiçbir anlam ifade etmediğini gördüğümüzde, o halde aslında iyi ki de Avrupa Birliği'ne girme süreci başladı ki bir takım değişikliklerin yapılmasına ihtiyaç duyuluyor diye düşünüyor insan. Ne dersiniz?
Maalesef bunda %100 haklısınız. <laughs> İşte bunda haklısınız.
Evet.
Buna hak veriyorum. Ama bu da ayıp bir şey yani.
Evet.
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir kulübe gideceksiniz. Diyorlar ki sana temiz giyin, kokma, yıkan, öyle git. Peki kulübe gitmesen de temiz giyinip yıkanman lazım.
Zaten öyle olmak zorunda değil misin diyorsunuz.
Yani sen zaten temiz giyinip kokmaman lazım, adam gibi olman lazım, tıraş olman lazım vesaire vesaire.
Evet. Evet.
Yani Türk milletinin şunu bilmesi lazım. Avrupa Birliği'ne girdiğimiz zaman birdenbire zenginleşme diye bir şey yok. O zaman da yanlış bir idare varsa gene fakir bir ülke olarak kalırız.
Önemli olan doğru sistem, doğru yönetim.
Avrupa Birliği'nin olumlu programlarının hepsi 4-5 sene sonra bitiyor. Tamamen bitiyor. Ve dediğim gibi elma şekerinin sapı kalıyor. Onu bilerek girelim. Girmeyelim değil. Bakın dikkat edin.
Ama girelim.
Biz Avrupa Birliği'ne karşı değiliz.
Siz de bunu söylüyorsunuz.
Ama çok fazla beklemeyelim bir şey.
Peki. Evet, 11 Eylül tarihi itibariyle dünyada taşların havaya kalktığını, dengelerin değiştiğini, pek çok kişinin, pek çok ülkenin, dünyanın süper gücü denen ülkenin bile kendini sorgulaması gerektiği gerçeğini gördük hep birlikte. Buna bağlı olarak da tabii ki bir savaş başladı. Pek çok televizyon kanalı da bu Afganistan'daki sıcak durumu Amerika'nın savaşı diye veriyor.
Şimdi Türkiye'nin Afganistan, Amerika'nın Afganistan'a olan müdahalesiyle ilgili tutumunu doğru buluyor musunuz? Çünkü pek çok kişi bu bir teröre karşı olan eylemdi. Türkiye'de tabii ki teröre karşı olan eylemde teröre karşı gelmeliydi diyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Gene burada hükümetin tavrını olumlu buluyorum. Tabii tabii.
Olumlu buluyorsunuz. Peki.
Yani Amerika bizim müttefikimiz, dehşetli bir terörle sarsıldı. Bizim onun yanında olmamız doğal. Afganistan'da tabii yapılan her şeye evet dememiz yanlış. Mesela o Cenk Kalesi denen yerde bir sürü adam öldürüldü. Adamlar zaten kalenin içinde hapsolmuş.
Hı hı.
Da isyan çıkarmışlar. Yukarıdan bombalıyorsun. Biraz bekle. Açlıktan, susuzluktan.
Teslim olsunlar, çıksınlar.
Tabii canım, tabii. Yani insan hayatının, bakın, kim olursa olsun insan hayatının değeri vardır. Onun için orada hatalar yapıldı. Ama genelde Afganistan'da inşallah Afgan halkına mutluluk getirecek, medeniyet getirecek bir idare kurulacak. Kan bitecek ve bütün milletlerin de yardımıyla Afgan milletinin eziyeti, kadersizliği son bulacak.
Evet.
Yani Türkiye burada konstruktif, olumlu rol oynayabilir.
Peki.
Bu konuda hükümetin davranışlarını ben olumlu buluyorum.
Olumlu buluyorsunuz.
Olumlu buluyorum. İlişkilerini de dengeli buluyorum.
Taliban'ın teslim alındığı haberleri var şu anda biliyorsunuz ve Amerika bundan 1-2 hafta önceki bir açıklamasında Amerikan hükümeti Bin Laden'in yakalanması durumunda onu savaş suçlusu olarak yargılamak istediğini bildirmişti.
Evet.
Hatta Amerika'da da bu bir takım karşıt görüşlere sebep olmuştu.
Evet.
Eğer Bin Laden savaş suçlusu olarak yargılanırsa o bir teröristtir, onu onurlandırmış oluruz. Halbuki Amerika'nın isteği de biliyoruz ki onu öldürmekti, hayatına son vermekti. Savaş suçlusu yargılarsa bunu yapabilecekti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi Taliban'ın teslim alındığını biliyoruz. Bin Laden henüz yakalanmadı ama oğulları da öldürüldü deniyor. Bu anlamda savaş suçlusu olarak yargılanması mı yoksa o bir teröristtir diye mi yargılanmasıdır doğru olan? Çünkü bizim de başımızda olan yıllardır içimizi acıtan bir olay, çok büyük bir terör sorunu vardı. PKK. Şimdi
Onlar farklı. Onları karşılaştırmayalım.
kısmen gitmiş gibi ama Abdullah Öcalan'ın idam edilmesine kesinlikle karşı gelen insan hakları uzmanları böyle bir olayda Bin Laden'in öldürülmesiyle ilgili pek de tepki verir durumda değiller.
Doğru, doğru, doğru.
Tek karşılaştırma alanım bu noktada. Sizin görüşleriniz ne?
Doğru. Ben ama öyle bir karşılaştırmaya girmek istemiyorum.
Buyurun.
Onlar ayrı şeyler. Bazen çok iki şeyi karşılaştırınca yanlış.
Tabii karşılaştırma, evet.
Ben Bin Laden durumunda şu var. Delilleri de tam bilmiyoruz. Dürüst, açık bir yargılama olmasıdır.
Hmm.
İdam edilebilir ama açık, dürüst bir yargılama olmalıdır. Ve bu Amerikan mahkemesi değil, internasyonel bir mahkeme olmalıdır.
Evet.
Açık olmalıdır. Öyle gizli askeri mahkeme olmamalıdır. Fakat Amerika maalesef yaşadığı şokun tesiriyle bu tip hukuk meselelerini, insan hakları meselelerini bir kenara bıraktı.
Evet.
Çünkü kamuoyunun çok büyük baskısı vardı. Ama Amerika'da da belli bir zümre bunu tenkit ediyor çok ağır bir şekilde.
Adam ne kadar suçlu olursa olsun herkesin bir açık yargılama hakkı insan haklarının birinci şeyidir. En önemli koşulundan biridir.
Koşuludur. Evet.
Kim olursa olsun. Gözünle görmüşsündür adamın yaptığı bütün adilikleri, suçları, idamlık suçları ama onu gene yargılayacaksın. Onun gene bir avukatı olacak. Hiç sevmiyoruz, tamam. Nefret ediyoruz ama gene yargı hakkı çok önemlidir. Onun için bu konuda Amerika'nın da şeyini bence düzelteceğini ümit ediyorum.
Peki Amerika'nın Irak'a girmesi durumu böyle bir takım alternatifler üretildi. Bunları takip ettik biz de basından. Bunları duyduk. Amerika'nın Irak'a girmesi durumunda Türkiye'den destek istemesi söz konusu olabilir mi? Böyle bir destek istediğinde Türkiye tavrını nasıl koymalıdır sizce?
Bu konu çok karışık bir konu.
Çok.
Çok karışık bir konu.
Çok da önemli. Evet.
Biz bir kere Irak'ın toprak bütünlüğünün korunması şarttır. Öyle parçalanması doğru değil. Daha büyük problemler yaratır. Bir de onunla uğraşırız. Yani bir insan problemi bitirecek, güzel yaşamaya bakacak.
Tabii.
Yani her yerde dertle uğraşılmaz ki.
Evet.
Irak'ta bitsin. Ama Irak'ı düzeltecek olan demokratik bir idarenin insan haklarına dayalı, nasıl Bulgaristan düzeldi?
Evet.
Yani komünist rejim altında ne problemler vardı? Şimdi nasıl düzeldi? Bir idare gelmesidir. Maalesef 91 Körfez Harekatı'nda Amerikalılar Bağdat'ı alıp Saddam'ı devirmediler. Burada bir hata yaptılar. Şimdi pişman oldular. Şimdi ne yapacaklarını bilmiyorlar. Açıkçası siz de Amerikalılar ne yapacağını bilmiyorsunuz.
Tabii. Tabii bütün bunlar spekülasyonlar.
Onlar da bilmiyor. Hayır, onlar da samimi olarak bilmiyor. Şimdi Başkan Bush'a çok samimi bir arkadaşı telefon edip dese ki Bush, Irak hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi bilmiyorum diyecektir. <laughs> Kesinlikle böyledir.
Bir sürü alternatif var.
Tabii ne yapsın adam yani?
Tabii.
Bir tarafa koysa bilmem ne, bu tarafa koysa bilmem ne. Bence Saddam'ın Bush'un bu tip bir davranışına sebep vermemesi lazım. Mesela Birleşmiş Milletler silah şeyleri, kontrolörleri gelecek mi? Bırak gelsin. Ben Saddam'ın tabii taraftarı değilim. Devrilmesini isterim. Ama insan, oradaki Irak halkının da gereksiz, evet, saygı gösterilsin.
Toprak bütünlüğüne de müdahale edilmemeli.
Irak halkı da gereksiz bombalarla, gereksiz ölümlerle karşılaşmasın. Yani bu ikilem var maalesef.
Türkiye'nin bölgesel güç olarak rolü nedir Sayın Tibuk sizce?
Çok önemli. Biz bölgenin süper gücüyüz. Biz bu bölgede 300 senedir hiç bu kadar güçlü olmamıştık. Onun tarihini de vereyim. 1699 Karlofça Anlaşması'ndan sonra en güçlü dönem şimdidir. Çünkü çevremizdeki güçler yıkıldı. Rusya çöktü. İran bir güç değil. Eskiden İran ciddi bir güçtü. Irak çöktü. Suriye bir şey değil. Bulgaristan bir şey değil. Bir Yunanistan'da biraz NATO'dan alınmış silahlar var. Bir İsrail'de bir şeyler var.
Dolayısıyla krizlerden fırsat doğar. Bütün bu
Fırsat, ama biz fırsatı tabii milletin aleyhine kullanmayacağız.
kriz çıkarıp doğurmadık tabii. Tabii.
Komşularımızın lehine kullanmamız lazım bu gücümüzü.
Evet.
Mesela iki ufak komşumuz birbiriyle kavga ediyorsa araya girip durdurmamız lazım.
Evet. Güçlü olanın yapması gereken budur.
Mesela Azerbaycan-Ermenistan olayını muhakkak çözmemiz lazım. Baskı yapmamız lazım. Gürcistan'a yardımcı olmamız lazım. Ama Bunlara da sınır garantisi verip ürkütmememiz lazım. Ya Türkiye bu kadar büyük ülke. Bak çok işimize giriyor, bizi ele geçirecek falan diye yok.
Çünkü bir de tarihsel bir korku da var Osmanlı'dan gelen.
Bravo. Tabii, tabii, tabii. Bir kere herkes bilmeli ki Türkiye Cumhuriyeti sınırlarından memnun ve yeterince büyük ülke, <laughs> daha fazla büyüklük de istemiyor.
Acaba ne oluyor bu der. Evet, kimsenin toprağında gözü yoktur.
<laughs> Gözü yok o kadar.
Bu mesaj verilmeli diyorsunuz.
Evet, bu mesajı rahat verdikten sonra adam bir haksızlık yapmışsa onu kovala. Mesela bir Türkiye haksızlık yaptı. Kovala. Bir adam için bile bir ülkeyi bombalarım ben. Bir adam için. Bak mesela Irak gitti, diyelim ki bir Türkmen Türk'ünü haksız yere işkenceyle idam etti. Ben Bağdat'ı bombalarım. O kadar açık söyleyeyim. Ama mesajı baştan veririm. Sen bir tekine bile haksızlık yaptığın zaman ben seni bombalarım, cezalandırırım.
Mesajlar net olmalı diyorsunuz.
Ha, mesaj net olacak ama ben senin sınırını alayım, bu şehrini alayım diye bir gözüm yok. Sen de insanlara karşı adam gibi davran. Yani.
Peki o zaman Türkiye'nin bölgesel olarak büyük bir güç gibi görünmesi, büyük bir güç olduğunun hissedilmesi, Amerika'nın Türkiye'nin koşullarını daha iyi yapması için bir sebep. Amerika'nın destek vermesi için.
Doğru, bravo, doğru.
O halde Avrupa Birliği'nin de aslında bu bölgede Türkiye gibi bölgesel gücü yanına almak istemesi de bir etken midir?
Evet ama Avrupa ancak Amerika'nın zoruyla uyanıyor. Mesela Amerika IMF kredisindeki kolaylığı demek istiyorsunuz en son.
Evet. Hı hı.
Tabii Türkiye'ye bakarak Amerika düşünüyor. Ya Türkiye benim için çok önemli bir ülke. Bu ülke ekonomik krize girmesi benim için de kötü. Şuna bir borç para vereyim, toparlansın diyor. Yani Amerika akıllı düşünüyor burada.
Evet.
Burada Türkiye'nin, Türk ordusunun gücü var. Çok önemli. Bizim ordumuz çok başarılı, yetenekli her bakımdan güçlü bir ordu. Türkiye'nin de hepimizin bildiği coğrafi konumu var. 65 milyon vesaire vesaire. Stratejik açıdan da çok güçlü bir ülkeyiz.
Jeopolitik ortamdaki yeri, evet.
Bu gücü Amerika fark etmiş durumda. Avrupa yarım yamalak fark etmiş durumda.
Neden Avrupa yarım yamalak fark ediyor?
Size söyledim, Avrupa'nın global bakışı zayıftır.
Görmek mi istemiyor?
Avrupa global olarak dünyayı görmekten miyoptur. Yani miyop bir adama diyorsun ki uzağı niye göremiyorsun?
Amerika bazen ona gözlük mü veriyor o zaman?
Adam miyop. İşte Amerika gözlük veriyor. Biz de bir gözlük vereceğiz zaten.
<laughs> Vereceğiz.
Yani ben arada bir Avrupa'ya gidince oradakilere biraz gözlük veriyorum. Yani Türkiye'ye ters bakıyorsunuz, şöyle bakın biraz adam olun diye.
Kendinize gelin diye. Evet, bayrama bir hafta kala Ramazan'ın bu son pazartesi gününde sizinle bir ufuk turu yaptık Sayın Tibuk. Ben programa katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Geleceğe dair ne gibi öngörüleriniz var? Onu da alayım, programı kapatacağım sonra.
Şimdi tabii mutlu bir bayram diliyorum. Ekonomik konulara girmek istemiyorum. Çünkü zorlukları biliyorum. Yani çok dehşetli bir fakirleşme var. Ama Türk halkı gene birbirine yardım ediyor. Onu da görüyoruz. Hele Ramazan'da.
Evet.
Her bakımdan. Biraz ilave borç para bulduk. Bu akıllı kullanılırsa biraz canlanma olur ümidindeyim. Biz bu konuda biliyorsunuz tekliflerimizi hep yapıcı yapıyoruz. Ben mesela hükümete bu para konusunda da çok başarılı olduklarını ama şöyle şöyle mesela esnafın kredi vergilerini kaldırın diyorum. Çünkü zaten ödeyemiyor zavallılar. Genel vergilerde bir düşüş yapın. Vergisini ödeyemeyene düşük faizlerle taksitlendirin gibi tavsiyelerde bulunuyorum. Bizim görevimiz muhalefetteyken yapıcı bir şekilde iktidara yardımcı olmaktır. Tabii seçim atmosferi gelince tenkit edeceğiz, rekabet yapacağız ama şimdi artık iktidar olma şansımız yok.
Rekabet, tabii. Hizmet rekabeti başlar.
İktidar var. Bizim görevimiz onlara tavsiyede bulunmaktır. Kıbrıs meselesi ve Avrupa Birliği ile olan ilişkilerde genel ekonomiye olumlu katkıda bulunacaktır. Çünkü Avrupa'nın Türkiye'ye bakışı daha sıcak olacaktır. Bu sıcaklık finans kuruluşlarına tesir edecektir. O finans kuruluşlarına tesir edince Avrupa'da para çok bol. Onu size söyleyeyim. Amerika, Avrupa'da para çok bol. Kime vereceklerini bilmiyorlar. Bu arada bir miktar bankalarımız daha bol kredi bulacaktır. Bu krediler tüketiciye hafif hafif yansıyacaktır.
Piyasa rahatlatılır diyorsunuz.
Bravo. Yani piyasaya su gelmesi, o para su gibidir açısından önümüzdeki ayları olumlu görüyorum. Ama bu olumlulukta idarenin yani Ankara'nın çok akılcı davranması lazım. Yani bir tarlaya bir miktar su gelecek, bunu öyle akıllı dağıtacaksın tarlaya ki maksimum verimi alasın.
Planlı, paylaştırılır. Evet.
Ümit ederim bu konuda başarılı olurlar. Biz gene iyimser olmaya mecburuz. Onu size söyleyeyim.
Evet. Her şeye rağmen hayat devam ediyor, mücadele de devam ediyor.
<laughs> Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Bir de size teşekkür ederim ayrıca. Şu liberal platformla biz çok oy topluyoruz biliyor musunuz? Siz adını liberal platform koymuşsunuz.
Öyle mi?
<laughs> Reklamımızı yapıyorsunuz. Oylarımız her gün artıyor.
Öyle mi?
Söyleyeyim size.
Peki, doğru işler için oylar artıyorsa ben memnun olurum. Efendim, bir liberal platformun daha sonuna geldik. Haftaya pazartesi bir başka programda ve bir başka konuda tekrar sizlerle olacağız. Ama diyoruz ki ne olursa olsun serüven devam ediyor. Engeller olacaktır ama yılmak yok. Çünkü her birimiz aslında birer savaşçıyız. Şimdilik hoşça kalın. Her zaman olduğu gibi dost kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.